Muş'ta söylemenin önemli olduğu bazı şeyleri tekrar burada söylemeli. Burada konuşmuş olmanın hakkını Şırnak'ta da, Hakkari'de de, Diyarbakır'da da, Van'da da, Doğu'da da, Doğu'nun her karışında da aynı hassasiyetle hecelemeliyiz efendim. Ben bundan sonra Türkmenim dediğim coşkuyla Kürdüm lafının peşine neler ekliyorum neler. Ben Kürt'e kurban olurum diyebilirim, dedim, diyorum, diyeceğim. Ben Kürt'e akraba olurum, kardeş olurum. Dünya ahiret yoldaş olurum. Kızımı veririm, damat alırım. Akraba olurum, ortak olurum, dünya ahiret beraber olurum. Allah'a ve Resulüne hesap vereceğim güne kadar omuz omuza olurum. Bu lafların hepsinin yüzlerce örneğini derim, çoğaltırım. Bunların bir tanesini PKK'ya demem ama ben. Dolayısıyla bugün siyasetçilere buradan bir daha sesleneyim, kalplerine küpe olsun. Kürt deyince PKK demeyi, Öcalan deyince Kürt demeyi Kürt'e küfür sayarım. Devletim dinlesin. Her yaptığı doğru olmayabilir devletimin. Zaman zaman siyaset hata yapar. Yapmıştır da. Dargın Kürdü dinlesin devlet. Yorgunu dinlesin. Kırgını dinlesin. Mahzunu dinlesin. Alacağı olanı dinlesin. Benim kalbimi kırdın, benim devletimden alacağım vardır diyeni dinlesin. Kulak kesilsin. Derdine derman olsun, merhem olsun. Bütün dertlerine yetebilsin. Ama Kürt deyince PKK demesin. Öcalan deyince Kürt demesin. Öcalan'ı Kürt'e değdirmesin siyaset.
Bilgiye açılan kapının anahtarı, haberanahtar. Takipte kalınız.